Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok pratik ve oldukça lezzetli yoğurtlu makarna salatası tarifi paylaşacağım. Tarifimde kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcuttur. İlk olarak makarnamızı haşlamak için tenceremize yeterli miktarda suyu alıyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzu ve makarnayı ilave ederek haşlanması için bırakıyoruz. Ben 1,5 su bardağı erişte makarna kullandım. Siz farklı makarna türlerinden de hazırlayabilirsiniz. Makarnamız pişerken diğer tarafta 4 adet kornişon turşuyu ve 2 adet közlenmiş biberi küçük küçük doğruyoruz. Turşu ve köz biber miktarını isteğinize göre artırabilirsiniz. Biber ve turşunun üzerine konserve mısır ilave ediyoruz. Ben bir çay bardağından biraz fazla mısır kullandım. Bunu da isteğinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Yoğurdu ne kadar kullandığımı tam belirtebilmek için bardakla ölçtüm. 2 su bardağı süzme yoğurdu karışımın üzerine ekledim. Ben biraz daha koyu kıvamlı sevdiğim için süzme yoğurtla hazırlıyorum bu tarifi. Siz isterseniz normal yoğurtla da hazırlayabilirsiniz. Yoğurdun üzerine bir diş sarımsak ve az bir miktar tuz ilave ederek karıştırıyoruz. Sonrasında üzerine 3 yemek kaşığı kadar mayonezi ilave ederek tekrar karıştırıyoruz. Haşlandıktan sonra makarnaları süzüp soğumaya bırakmıştım. Makarnanın üzerine hazırladığımız karışımı ekleyerek son olarak tekrar karıştırıyoruz. Salatamın yoğurdu gözüme az gözüktüğü için salatanın üzerine bir tepeleme yemek kaşığı yoğurt ve bir yemek kaşığı mayonez ilave ettim. Bu tarifi ben mutfağımda sık sık yapıyorum. Makarna yerine isterseniz bu salatayı haşlanmış şehriye ya da kuskusla da hazırlayabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımlarımı faydalı buluyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.